Deniz güzel, iki haftadan sonra balığa geldik. Umarım güzel geçer. Yürümesi çok keyifli bir meraya geldim. Yani çok büyük büyük balık potansiyeli yok ama şu yolu komple yürüdükten sonra orman altına gideceğiz. Bilen bilir, burası Karataş. Oradan umutluyum. İpi kesip tekrar lider yapmak zorunda kaldım. Bu soğukta hiç kolay olmuyor. Hanfish zıpıra geçtim. Bal rengi. Umarım günü kurtarır. Yani bir sargoz alınabilirdi ya. Aldım, bıraktı. Güzel bir şeye benziyor. <clears throat> Oo. Güzel bir çupra. Harika. Harika. İşte bu. İşte bu. Burada bir de rahmetli varmış. Arkadaşlar. Çok güzel bir çupra. Hanfish zıpır yine yaptı yapacağını. Harika. Çok güzel.
Bal rengini. Kesinlikle Adanakarataş. En iyi iş yapanı bu olduğunu düşünüyorum. Birkaç rengi daha var. Ama bunu bana önerenler de genel olarak bal karidesi öneriyor. Deneyelim bakalım. <clears throat> Bu meraları çok seviyorum. Böyle komple güzel bir yürüyüş yolu var. Yürümesi zevkli, avlanması zevkli. Bakalım inşallah bir de balık yönünden verimli geçerse güzel bir video olur. Evet, şu an burada takılmazsa çok güzel olur. Biraz yukarıdan çek. Hop, aldı. Çok güzel, çok güzel. Sakin, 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 sakin. Sargos gibi duruyor. Gel bakayım, gel bakayım yakışıklı. Çok güzelsin be. Güzel. Daha yeni attık be. Dur oğlum. Hı. Dur oğlum. Hı. Güzel. Şunlardan bir iki üç tane de yakaladık mı bir öğünü çıkartırız. Güzel güzel güzel. Bıraktı. Yok ucunda. Ucunda ucunda. Çok güzel. Karagöz gibi. Ama yok, çok büyük değilmiş. Hop.
Az önceki gibi. Biraz aksiyon oldu. Dedim bir tabak geliyor herhalde. Bu küçük. Bunu yakışıklıya bırakalım. Bize yaşattığı aksiyonlar için teşekkür ediyoruz. Lan ne yaptın sen az önce? Videosu ne yapıyorsun? Vay arkadaş. Keşke pense kullansaydık. Hı. Hadi bakalım. Hop. Biraz daha büyükleri. Hiçbir tık hiçbir şey almadan oradan buraya geldi. Yani sabahtan beri bir tane balıkla mı oynuyormuşuz biz? Ya dur peşinde hop bıraktı. Burada baya baya karagöz var. Sargoz dolu burası da. Takıldı. Hop. Çıktı. Biraz kamışı yiyorum, direkt takılıyor. Yine peşini toplamıştır. Küçük balıkları. Şöyle atalım. Burasını biraz kayalık hatırlıyorum ama. Orada bir direkt oynağın üstüne denk geldi de. Dur bakalım. Hop. Vuruş var. Yok. Küçük.
Aldık. Yani az öncekiler gibi duruyor. Kaçtı. Hop burada bastı. <laughs> Dur lan dur dur dur. Evet. Yok. Bu da küçük. Dur yakışıklı. Böyle veda ediyoruz. Çok garip basıyor bu ya. Hanos. Hop Hanos değilmiş ya. Tüh. Hanossuz video mu olur ya? Gel bakayım güzelim benim. Gel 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 gel. Allah'ım gözlere bak. Dur oğlum. Çok güzelsin be. Hadi bakayım. Büyüle gel. Hop. Oyt. Güzel bir şey bindi. Lagos değilse. Hop, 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 hop. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur oğlum. Gel çupra. Enfes bir çupra. Gel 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 gel. Vay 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 vay. Senin için denize de girerim ben ama kaçtı. Ah. Şunu kapatayım ben biraz daha alacağım. Bir tane alalım. Yeter. Hop. Arkadaşlar yine güzel bir şey aldık.
Gel oğlum. Gel, bana borcunuz var, gel. Ya bu ne ya? Bu ne be? Oy arkadaşlar. Yani babaları gitti, torunları kaldı. Dur oğlum. Dur. Penseyi de karada bıraktık. Dur oğlum dur. Çıkartacağım. Atacağım seni, bekle. Hadi bakalım. Bir yarım saat kadar daha denedim. Tek bir vuruş bile almadım. Ah. Şimdi diğer merama doğru gidiyorum. Burası da çok güzel ama çok sığ. Biraz oynak gördüm. Su üstü denedim, jig denedim, her şeyi denedim ama olmadı. Sanırım bugünü zıbırla bitireceğiz. Şarj da çok az kaldı. Bundan sonra büyük ihtimal denk gelirse güzel bir şey onu açarım. Videonun sonuna da eklerim güzel bir şey denk gelmezse küçük vesaire. Fotoğraf halinde de olabilir. Telefonla da çekebilirim. Az önce düştüm. Biraz her yerim kanlı oldu ama. Devam. Güzel. Tamam, biz öğünü tamamladık. Gel oğlum. Güzel oldu. Tamam. Yani şu olay herkesin başına gelmez. Oh. <laughs> Evet. Nasıl yemiş bu? Evet.
Arkadaşlar güzel bir şey aldım. Oo, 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 sakin ol oğlum. Oo, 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 sakin. Sakin. İri bir sargoz gibi duruyor. Çok iri, çok iri, çok iri. Bu sefer seni kaldırıp düşürmeyeceğim. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Bekle, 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 bekle. Hayır oğlum. Hayır. Sağ ile, sağ ile, sağ ile. İşte bu. İşte bu be. Oh. Seni de kaçırsaydım üzülürdüm. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. İşte bu. İşte bu, işte bu. Çok güzel oldu bu. Yoksa rüyalarıma girecekti o çupra. Harika. Harika. Muhteşem. Huh. Evet. Uzun bir zaman sonra bu kiloluk sargozu aldım. Bana çok geleceği için salıyorum. Evet. Devam. Eve dönüyorum. Bugün sonlandırıyorum. Güzel bir video oldu. Tek eksik Hanos. Onu da başka bir avda umarım yakalarız. İlk videom bayağı bir heyecanım vardı. Bundan sonraki videolar eminim kusurlar vardır. Onları telafi edeceğiz. Güzel güzel anılar biriktireceğiz. Yeni insanlar tanıyacağız. Böyle böyle gidecek. Müsait olduğumca video çekip atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.